Mesela kuzey ay düğümü yay, güney ay düğümü ikizler temasında ise şöyle söyleyebilirim. Ee, ikizler e, sürekli bir e, kafası çok yönlüdür, yine aynı şekilde bilgi kirliliğini, yüzeysel bilgileri falan sever aslında. Şöyle söyleyeyim, bilgiyi yüzeysel değil, e, geçici olarak tutmaktan da e, sıyrılmanız gerekiyor. Öğrendiğiniz her türlü şeyi bir üst seviyeye taşımanız gerekiyor. Kalıcılığını e, nasıl desem size sabitleştirmeniz gerekebilir. Daha ileriye taşıyın. Ve bu sizin tamamen yol haritanız olacak. Yani e, öğrendiğiniz şeylerin arkası boş olmasın, birazcık doldurun ve sabitleyin yerine. Önemli olan da aslında sizin büyük resme odaklanmanız olacak. Yani küçük küçük ayrıntılarda kaybolmayın, büyük resme de odaklanın. Her konuda geniş bir bakış açınız, geniş bir çerçeveyle bakış açınız olsun. Burada kazanç sağlarsınız der.